E, şimdi Mete Yarar yavaş yavaş.
Ben sen konuşurken ben gidiyorum oraya.
Tamam, peki sen konuşurken kamerada seni seçecek.
Sen konuş, ben oraya doğru gideyim. Tamam.
Şunu da hatırlatalım bu arada. Tabii Mete Yarar canlı yayında bir deneme yapacak.
Kurdun mu? Okey.
Ama şunu da belirtelim, bir de sorumuz var. Bugün e, onun doğum günü, kahraman bir evladımızdı.
Tamam tamam öyle. Gözlük var. Yok giyemem, o kadar zamanım yok.
Maçka'da şehit olmuştu. Onun ismini soruyoruz. İyi ki varsın Eren diye haykırıyoruz.
Yok.
Ve işte Mete Yarar da bu arada hazır. Mete Yarar bir saniye birazdan. Eren evladımızın aslında ismini sürekli söylüyoruz ama adı nedir diye soruyoruz. Instagram'da son fotoğrafın altına doğru cevap veren yaklaşık elli kişiye buradan bir set göndereceğiz. Sarsılmaz'ın özel setini göndereceğiz. Şimdi Mete Yarar hazırsa ben kamera açısından çıkacağım yavaş yavaş.
Emniyete çıkma.
Ee, hazırsa arkadaşlar ben açıdan çıkacağım. Güvenli bir bölgeye geçiş yapacağım. Mete Yarar, önce bir anlatabilir misin bize atıştan önce?
Valla şu anda gördüğünüz aslında ee, yine ambargodan alamadığımız
Aha.
yedi, S A R yedi yüz altmış iki makineli tüfek, milli bir tüfek, yerli bir tüfek ve şu anda envantere girmiş bir tüfekten bahsediyoruz. Bu hem zırhlı araçlarımızın üzerinde kullanılıyor hem de diğer birliklerimizin e, kullanımına verildi. Uzun zamandan beri bunun sıkıntısını çekiyordu. Savunma Sanayi Başkanlığı e, özellikle şeyleri destekledi. Bunu üretici firmaları destekledi ve birbirinden farklı birkaç tane model çalışıldı. Bu Sarsılmaz firmasının ürettiği, başka firmalar da makine tüfekler yaptılar.
Evet.
Biz bugün e, envantere yere giren bir milli makine tüfek kullanıyoruz. Aynı M P T gibi bir milli makine tüfek kullanıyoruz. Hadi bakalım. Bir hepinizin gözünde deneyelim bakalım.
O zaman Mete Yarar canlı yayında bu denemeyi yapacak. Mete Yarar sendeyiz.
Tamam, başlıyoruz o zaman. Evet.
Süper.
Evet. Ben şöyle söylüyorum. Her zaman söylediğim şeyi tekrarlayacağım. Bu ülkenin evlatları en iyisini hak eder. Ama en iyisi her zaman bu ülkenin mühendislerinin, işçilerinin ve bizim ürettiklerimizdir arkadaşlar. Bu öyle bir silah sistemi.
Evet, yani üretenlerden.
Dersi, ders, ders böyle verilir. Ülkeler derslerini yaparak ve üreterek verirler, konuşarak değil.
Evet, evet.
Biz yaparak ve üreterek veriyoruz.
Samancılar özellikle izlesin efendim. Sarsılmazdan sesleniyoruz ve işte o yerli ve milli gururlarımızı hep birlikte izliyoruz. Aslında işte sürecin nereden nereye geldiğini Mete Yarar çok güzel özetliyor. Yapanlardan. Allah razı olsun. Bunu bir kere daha belirtiyoruz. Mühendislerimizden, bu projeleri geliştirenlerden, arkasında duranlardan, siyasi iradeden, hepsinden Allah razı olsun. Ee, tebrik ediyorum Mete Yarar. Zaten müthiş. Yapanları tebrik ediyorum.
Beni niye, beni niye, <laughs> beni niye tebrik ediyorsun?
Sana çok yakışıyor.
Ben biz ya ben yanında tetiğe bastım.
Evet.
Bakın Böyle e, sistemlerin yapılması yıllarca sürer. Ama bu ülkenin kaybedecek bir zamanı yoktu. Bu insanlar uyumadılar. Bu insanlar büyük riskler aldılar. Bu insanlar bunu yapabilmek için gerekirse ceplerinden verdiler. Savunma Sanayi Başkanlığı onları destekledi ellerinden geldiği kadar. Ama en önemliden bir tanesi, hakkını verelim. Siyasiler iki bin on altı yılında bundan sonra dışarıdan hiçbir şey alınmayacak ve kendimiz üretecek direktifi bence yolun en önemli başlangıcından bir tanesi.
Evet, o atışı arkadaşlar bir kere daha ekrana getiriyor herhalde. Okuyun bakalım, biz de duyalım sesini. Evet. Abi müthiş. Yani Mehmetçiğimizin, e, iç işlerimizin böyle imkanlara sahip olması bizleri gerçekten de gururlandırıyor. Hepsi yerli ve milli. Hani bizler buna hasrettik Mete Yarar. Yani aslında bu, bu insanlar, bu millet bunu hasretti.
Sen hasretsin, sen hasretsin diyorsun.
Yerli ve milli.
Biz ne kadar hasretiz biliyor musunuz?
Aslında evet, yani senin yaşadıkların.
Yani ben ee, Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihini, Cengiz Han'ın kuruluş tarihi, ilk orduyu kurduğu tarih olarak kabul eden bir birlikten geliyorum. Her şeyi ilk bulan, en iyi savaşan ordulara sahip olan bir ırktan geliyorum. Benim kullandığım hiçbir ekipman dışarıdan olamaz. Hiçbir şey dışarıdan olamaz. Bazen teknolojiniz yetmeyebilir. Uçak çok istisnai bir kavramdır. Ama bir piyadenin kullandığı silahı dışarıdan almak gibi bir lüksümüz olmamalıydı. Benim özel kuvvetlerim, benim özel harekatçılarım, benim özel birime çalışan bütün insanlarım kendi silahlarını kullanmalıydı. Dedim ya, fabrika ayarlarımıza dönüyoruz. Fabrika ayarı dediğim yalnızca sarsılmaz fabrikanın ayarından bahsetmiyorum. Toplumsal ayarımız da bu olmalı.
Evet, bu önemli.
Toplumsal ayarımız bu olmalı. Biz kendi ürettiğimizi kullanmalıyız. Bu bizim atalarımızın bize verdiği ayardı. İşte ona dönüyoruz.
Ne mutlu bizlere ki. Hani tabii bunun için mesela şimdi biz burada sarsılmazı gezdik. Değerli yetkililerle birlikte gezdik. O irade mesela saldırılara uğruyorlar. FETÖ'cülerin saldırılarına uğruyorlar mesela. Neden? Çünkü yerli ve milli silah üretiyorlar diye. Burada onların iradesi de çok önemli. Devletin iradesi de çok önemli değil mi?
Tabii devletin arası olması olmaz ki. Yani siz e, bürokratınızı yönlendireceksiniz. Siz bekleteceksiniz. Siz diğer rakiplerinizin olduğu yerde onlara e, maddi destekler vereceksiniz. En önemli önünü açacaksınız. Bakın söylüyorum. bin dokuz yüz doksanların sonunda tabanca üretimi açıldı. İlk yerli tabanca silahlı kuvvetlere verildi.
Piyade tüfeklerinin özel şirketler tarafının açılması ise iki bin on dört iki bin on beşten sonra oldu. Niye bu kadar bekledik?
Çok geç.
Neden bu kadar e, sabrettik? Bu soruyu hep beraber soracağız ve oradan da doğruya gideceğiz. Eleştirmek için sormuyoruz bu soruyu. Bu soruların cevapları şunun için olmalı. Daha ne kadar hızlı gidebiliriz? Söylüyorum ya, iki yüz yıllık bir Amerikan firmasını siz dört senede yakalıyorsunuz. Ve yanından geçiyorsunuz. Beraber rekabet ederek uluslararası testlere giriyorsunuz, ihalelere giriyorsunuz. Türkiye'deki ihalelerden bahsetmiyorum. Ve geçiyorsunuz onları. Her türlü avantajla geçiyorsunuz. Ya sormazlar mı adamı? Niye kardeşim bu zamana kadar bekledik ya?
Evet, evet.
Niye bu zamana kadar bekledik diye sormazlar mı?
Sorarlar. Mete Yarar, o zaman bir kere daha izleyicilerimiz çok isterler.
Peki sen yap, ben de gidiyorum. Peki.
E, bir kere daha senden o atışı alacağız. Yerli ve milli silahlara Mete Yarar deniyor Sarsılmaz Silah Fabrikası'nda. Rejiden de bir isteğim var. E, yirmiyi hazırlamaları. O hazır dursun yirmiyi. Ama Mete Yarar şimdi tekrar oraya çıkıyor. Ben de güvenli bölgeye doğru ilerliyorum. Drone yukarıda. Hazırız Mete Yarar. Sen istediğin anda.
Peki. Hadi bakalım başlayalım o zaman.
Ellerine sağlık Mete Yarar.
Eyvallah.
Bence S A R elli altıyı deneme vaktidir. E, S A R elli altı...
Sen de öğrendin bütün şeyleri.
Ya artık ben bu
İsimleri falan öğrendin.
Üç gündür burada canım.
terminolojiye üç gündür buradayım.
Ha baya baya yani sen
Üç gündür burada.
Hakimim artık.
hani askerlik yapmadın ama diyorsun. <laughs>
<laughs> S A R elli altıyı senden bir görmek lazım Mete Yarar.
Peki tamam. Şöyle söyleyelim. Bu e, özel kuvvetler için e, tasarlanmış bir silah. Yine özel kuvvet mensupları tarafından e, ta başından sonuna kadar renginden e, istedikleri ne varsa ona göre tasarlanmış. Bir şey
Yani rengine kadar özel kuvvetlerle birebir görüşülüyor yani, değil mi Nuri Bey?
Tabii ki, tabii ki.
yani
Her şey
Tabii.
tuta tutacağı üzerindeki özellikler dahil olmak üzere onların isteklerine göre yapılıyor.
onların
Bunun e, eşiti olan silah Almanya'dan alınıyordu. Almanya her zamanki gibi e, ambargo uyguladığı için alınamıyor ve mevcut arttı.
ambargo uyguladı.
Ama yine söylüyorum, özel kuvvetler silah yok diye silah almaz. O silah uygunsa alır. Bugün işte şu anda e, deneyeceğim e, ve göreceğiniz silah da aslında
O mesela askı yeri bile değil mi? Özel kuvvetlerin özel iste.
e, yok, o biraz daha değişik. Bu şu anda kullandığım o değil.
Öyle mi?
O biraz daha değişik.
Doğru.
O
Hmm.
Doğru.
yandan e, çekmeli farklı bir yapısı var. Şimdi size onu deneyeceğim.
Peki o zaman e, Nuri Bey bir şey söyleyecek zannedersem.
Bu, burada bir saptama yapayım.
Tabii.
Tabii.
Ee, biz geliştirmeyi e, O birliğin, o kuvvetin istekleri doğrultusunda yapıyoruz. Yani bu özel kuvvetler için istekleri doğrultusunda önümüzde gördüğünüz kahverengi olan e, kara kuvvetlerin istekleri doğrultusunda, biraz önce atışlarda gösterdi Mete Bey, kısa namlulu yedi buçuk inç olan jandarmanın istekleri doğrultusunda. Yani hep bu istişareler yapılarak, e, çünkü saha önemli.
He.
Yani sizin tamam bir mühendislik bilgisiyle koyuyorsunuz ortaya ama sahanın size geri beslemesi çok önemli. Ve onların istekleri, yani işte üç noktadan kayış olsun, işte benim e, şeyim e, alev gizleyenim böyle olsun, el tut, e, tutamağım böyle olsun, dipçiğim yanaklı olsun, şöyle olsun. Yani rengi bu olsun. Hep günlerce konuşulup tartışılıp E, o şekilde yapılıyor bu
Hmm.
Artı bunlar yapıldığında onlara gönderiliyor.
ürünlerde.
Onlar sahada kullanıyor, test ediyor. Tekrar geri dönüş yapılıyor. Düzeltme yapılacaksa yapılıyor. E, daha sonra tekrar gidiyor, tekrar e, kontrol ediliyor. Sonra silahlar buraya geliyor alınmadan önce. Kuvvet mensupları buraya gelip burada bütün silahları tek tek tekrar testten geçirip ondan sonra alıyorlar.
Vay be.
Şöyle hiçbir şey kolay değil.
Çok uzun. Evet, kolay değil. Uzun bir süreç aslında.
Yani e, bu şirketler Türk şirketleri oldukları için önleri açılmadı. Yalnızca geçmişte diğerlerin önleri açıkken Türk şirketleri önü kapatıldı. İlk defa Türk şirketlerin önü açıldı. Siz de bu pazarda varsınız dendi. Fark bu.
Evet.
Yoksa ayrıcalık tanınmıyor. Eskiden kısıtlama vardı. Şimdi kısıtlama yok.
Hmm. Peki. S A R elli altıyı deneyecek Mete Yarar. Ee, arkadaşlar hazırsa önce bir onayını alalım <clears throat> Mete Yarar. Ee, tabii ha- hazırız. Peki, ayarlıyorlar şimdi.
Ben bir tek şeyi alayım.
Mete Yarar S A R elli altı ile yaklaşık yirmi beş metreden bir atış deneyecek.
Bir saniye.
Canlı yayında.
Ya bir şey denemeyeceğim. Çünkü yirmi beş metreden denenmez. Yalnızca geceleyin bir atışı e, izli mermiyle görmelerini istiyorum.
E, izli mermi, izli mermi.
Yoksa bu daha uzun menzilli bir silah.
Evet.
Yalnızca e, burada onların görmesi için.
Peki.
Evet.
Hazırız Mete Yarar. Sendeyiz.
Hadi bakalım. Haydi.
Süper. Ee, bir kere daha, bir kere daha görmek isteriz.
İsterseniz, değil mi?
Bir kere daha görmek isteriz S A R elli altıyı.
Yakalayabildiniz mi arkadaşlar?
E, reji yakaladı mı acaba? Çok iyi diyorlar.
Zordur.
Drone'umuz da oradan gösteriyor.
Drone arkanızda.
Drone arkanızda, evet Mete Yarar.
Yok, siz görebildiniz mi?
Biz de şimdi şöyle göreceğiz.
Peki, hadi bakalım.
Şöyle güvenli alana geçtik. Müthiş, müthiş.
Harika.
Sizin elinize sağlık.
S A R elli altı.
Bizim en keyif duyduğumuz anlar bunlar.
Evet.